Bu hafta sonu Sivas'ta Ümit Genç 21 yaş altı Türkiye Şampiyonası başlıyor. Ekipler yollarda, hakem semineri, antrenör semineri öncesinde yapılacakmış. Bununla ilgili reklamanda böyle bir paylaşımlar da gördük. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Herkese kazasız belasız, sağlıklı, huzurlu, mutlu bir şampiyona diliyoruz. Evet, bu şampiyonadan sonra da daha önce bahsetmiştik, Karate Federasyonu işitme engellilerin seçmesi yapılacak. Olamayacak veya olmayacak veya gidilecek veya gidilemeyecek olan şampiyonun seçmesinde de başarılar diliyoruz. Tabii bu arada şampiyon öncesi hakem seminerine katılmayanlar da şampiyonada görev verilmeyecekmiş. O da reklamanda bahsedilen konulardan başında geliyor. Bu arada bahsetmiştik, 6 Eylül Perşembe günü 2024 tarihinde seçimle ilgili kurallar çekilecek Spor Bakanlığı'nda Ankara'da. Biliyorsunuz eskiden 300 tane oyumuz vardı. Olimpikten çıktıktan sonra 200 oya düştü. Bunun 50 tanesi işte bakanlığın, genel müdürlüğün, il müdürlükleri, eski hakemlerin, dünya şampiyonu derece yapan sporcuların gibi basının yaklaşık bir 50 oyu var. Geriye kayan 150 oyu da delegeler kullanacak. Tabii 420-430 tane kulüp katılmıştı Türkiye Şampiyonası'na. Bunun 52 tanesi oy kullanacak. 150 oy gibi ediyor işte ortalama. Yani şey söylüyorum, böyle çok modamot söylemiyorum. O yüzden 6 Eylül'de adayların durumları belli olacak. Aday adaylarından adaylar almış oldukları taraftarlarına göre, oy verecek kişilere göre adaylar yavaş yavaş kesinleşecek. Evet, Hakan Alpay, Hakan Alpay'a karşı 258. program. Hava sıcak, fazla uzatmaya da gerek yok. Beni evlerinize, iş yerlerinize, dojolarınıza misafir ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bütün kafilelere hayırlı yolculuklar diliyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Sevgilerimle. Olsun.